Hububat dağıtım törenimize hepiniz hoş geldiniz.
Denizli'de sertifikalı buğday, arpa ve yem bitkisi tohumları çiftçilerle buluşuyor. Denizli İl Tarım ve Orman Müdürlüğü ve Büyükşehir Belediyesi işbirliği ile dağıtılan tohumların ilk kısmı üreticilere törenle teslim edildi.
Denizli'nin on dokuz ilçesinde değişik mahallelerinde dört bin sekiz yüz doksan iki çiftçimize, e, katılım yapılacağı bir, e, töreni, e, yapmış olduk. Dolayısıyla, e, öyle bir aşamaya geldik ki, e, dört bin sekiz yüz doksan iki çiftçimize bugün bin beş yüz yirmi beş ton tohumun ilk basamasını dağıtmış olacağız.
Törende konuşma yapan Denizli İl Tarım ve Orman Müdürü Şakir Çınar, projenin gelişimi hakkında bilgi verdi.
Biz alımı, satımı, lojistiği, taşınması bizim adımıza ciddi sıkıntıydı ama sağ olsun, e, TİGEM Genel Müdürümüzün destekleri, Bitkisel Üretim Genel Müdürümüzün destekleriyle buralara kadar getirildi. Yine Büyükşehir Belediye Başkanlığı ile yaptığımız protokolle Toprağını Tanı projesiyle bu to-, buğdayların dikileceği topraklarda, e, yine laboratuvarımızda analizler yapılarak bu analizler bir şekilde, e, hiç olmazsa gübre analizi konusunda daha az gübre kullanılması ile ilgili bir, e, çalışma yapıyoruz.
Büyükşehir Belediye Başkanı Osman Zolan ise üretmenin çok kutsal bir iş olduğunu belirtti. Sertifikalı tohumun önemine dikkat çekti.
Çiftçimize bu lisanslı tohum, e, sertifikalı tohum inşallah kendilerine vereceğiz. Sertifikalı tohum ne demek? Sertifikalı tohum demek hastalığı olmaması, artı üretimin çok olması, kaliteli bir ürünün ortaya çıkması demek. Bu zaten başlı başına çiftçinin çok kazanması demek.
Pamukkale ve Merkezefendi ilçelerinden gelen üreticilere tohumlarının dağıtılmasından sonra diğer ilçelerdeki üreticilere dağıtılacak tohumlar tören alanında bekleyen tırlarla yola çıktı.